Günün en sevdiğim zamanları kendime bakım yaptığım zamanlar. Gerçekten hazırlanıp kulaklığımı takıp aynanın karşısına geçip birkaç dakikalık zaman ayırma süreci beni günlük hayata büyük bir motivasyona sürüklüyor. Aynadaki kadını daha çok sevmemi sağlıyor. Bununla birlikte müthiş bir özgüven kazandırıyor. Tabii ki de cildimde gördüğüm artıların detayına inmiyorum bile. Birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Buket, 11 yıldır güzellik sektöründeyim. 2 yıldır da dermokozmetik uzmanlığı yapıyorum. Ciltle ilgilenmeyi çok seviyorum. Onunla ilgili konuşmayı çok seviyorum. Onunla birlikte gördüğüm birçok videolarda ve açıklamalarda hatalarla karşılaştığım zaman ufak çaplı bir sinir krizi geçiriyorum. Sosyal mecrada çok fazla yanlış bilgi var ve her ürünün her cilde uygun olduğu düşündürülüyor. En çok da 14 ile 20 yaş aralığı. Şu an sosyal medyada olmamın en büyük sebebi yanlış bilgileri doğru bir şekilde aktarım sağlamak. Bu konuda konuşmayı çok seviyorum az önce de dediğim gibi ve bunu neden sosyal medyada yapmayayım diye düşündüm. Bu videolar daha başlangıç ve devamı gelecek. Daha detaylandırılmış bir şekilde sizlerin de desteğiyle büyümeyi düşünüyorum. Son olarak kendinizi sevin. Kendinizi sevmediğiniz sürece tam anlamıyla siz de kimseyi sevemezsiniz ve istediğiniz o sevgiyi kendinize alamazsınız. Şimdilik bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.